Bak şimdi arkadaşlar. Emoş'u kucağıma alınca gelin Gofret'i görün, bakın Gofret ne yapıyor. Hadi gel. Orada mı oğlum Gofret? He? Aha Gofret gördü bizi.
Çok da güzel yemek yapıyor.
Ben sana demedim mi Gofret seni kıskanır diye.
Aa, çok şaşırdım, bilmiyordum. Çok güzel.
İn aşağı da Gofret de gelsin oğlum hadi.
Ee, Tolga sen
Gel gel babacığım gel. Buradayım gel. Gel kıskandın mı sen?
Hocam ben de böyle bir mühendisliğe yüksek gibiydim ama son dönemde yazar olmak istiyorum.
Gel buradayım gel. Gel. Gel gel tamam gel. Sen kıskandın mı he? Ömer gelince. He?
Oğlum yazarlık nerede ilgisi var?
Sen Ömer gelince kıskandın mı?
Evde hiç sohbet ederken söylemedi.
He? Ne yaptı?
Edebiyatı çok seviyorum.
He?
Hem ayrıca böyle son dönemde romanları falan da incelemeye başladım.
Telefonla oynuyorum ben. Telefonda kıskanıyor musun? He? Telefonda kıskanıyor musun?
Galiba İngiliz dili edebiyatı seçeceğim hocam.
Ama ben seni istemiyorum. Bir git bakalım bir.
Süper, çok sevindim.
Ama olmaz ki böyle.
Harika. Berk, sen ne düşünüyorsun geleceğinle ilgili?
Aa. Gofret odana gider mi? Kafesine gider misin?
Ben dönemin başında ekonomi düşünüyordum hocam ama sonradan fikrim değişti tabii.
Ben Arda ile oynayacağım. Arda. Arda gel oğlum gel.
İnsanı tanımak istiyorum ben.
Arda.
O yüzden psikoloji okuyacağım.
Arda gel. Gel babacığım sen gel. Sen senin adın Arda mı Gofret?
Bu arada Elif nöbetçi hocam.
Niye geliyorsun?
O da spor akademisine gitmek istiyordu.
He?
Ben onun yerine söyleyeyim size.
Ben seni mi çağırdım?
Neyse kararlarından bir ben aramızda.
He? Ben seni mi çağırdım? He?
Bir tane sen ne istediğini biliyorsun ya.
Eşek. Ben seni mi çağırdım? He?
Tabii canım. Hocam e, Yasemin çok güzel resimler yapıyor, kostümler tasarlıyor.
Öpücük ver. Oh.
Öyle mi?
Oh.
Evet, bayağı iyi ya.
Uç bakalım.
Göster.
Ama ama ben Arda ile oynamak istiyorum ama niye öyle yapıyorsun?
Utandırmayın beni. E bakalım. Ya hadi Yasmin beni.
He? Ar telefonumu istiyor musun? Kon telefonumun üstüne tam gideceğiz hadi.
O beklemiyor.
Hadi kon telefonumun üstüne.
En Anla sağlık takviyeyi seçin.
Kon. He. He.
Child,
Ömer'e bir şey demek istiyor musun Ömer Asaf'a?
yirmi iki yirmi sekiz Mayıs arasında Dost Yoğurt ve Efsane Pirinç Bim'de
He? He. Parmağıma gelir misin? Parmağıma gelir misin? Parmağıma. Parmağıma gelir misin lütfen? He. Tamam. Ne istiyorsun? Bak. Bak. Ne istiyorsun? Ama olmaz ki böyle.